Musti T V.
Evet arkadaşlar, merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar, Mustafa ile size merhaba diyoruz.
Beni nasıl yakalıyorsun sen bu hocam acaba?
Nasıl yakalıyorum? Bayağı yakalıyorum basbayağı. Mustafa ile biz bugün ne yapmaya karar verdik biliyor musunuz arkadaşlar? Etkinlik olarak karpuz squishy'si yapmaya. Kağıttan karpuz squishy'si yapacağız.
Ya.
Değil mi oğlum?
Evet, burada bantımız var.
Bantımız var.
İki tane.
Marker kalemlerimiz var.
Bir, ta bir tane de makasımız var burada gördüğünüz.
Evet. Çok güzel bir şey olacak. Bir de poşetlerimiz var burada. İçine biz poşet koyacağız. Sünger koymayacağız.
Bak, bu kadar poş, bu kadar poşeti nasıl buldun?
Hepsini koyacağız içine. Şimdi başlayalım yavaş yavaş Mustafa.
Burada gördüğünüz gibi kalemlerimiz var rengarenk.
Evet. Mustafa da bize anlatacak yaparken. Çok da güzel olacağını düşünüyorum. Başlayalım o zaman Mustafa'cığım.
Baba, yanlarını aynı karpuzun gerçeği gibi yapacağım. Yanlarını yeşil, içini kırmızı, çekirdeklerini siyah.
Çekirdeklerini. Evet. Haydi başlayalım o zaman Mustafa.
Evet, haydi.
Haydi bay bay. Evet arkadaşlar, ilk önce A dört kağıdımıza.
Baba, benim kalemim büyük, senin kalemin küçük.
Evet. Evet. Önce bir karpuz şekli çizelim. Bir dilim karpuz çizelim. Sen de çiz Mustafa. Şöyle bir nasıl olsun?
Ben şöyle yapacağım.
Aferin. Şöyle olsun. Şöyle hop. Hop. Bir tane de şöyle olsun. Şöyle bir dilim karpuzu çizdik. Biraz yamuk oldu ama olsun. Önemli değil. Bence düzelir. Daha sonra şöyle alt kabuğunu çizelim.
Nasıl yapıyorsun?
Şöyle kabuk çizelim. Olur mu?
Ee, şöyle yapacağım mı?
Olur olur. Daha sonra bunu ne yapacağız biliyor musun Mustafa? İlk önce, ilk önce kırmızı renkle boyayacağız.
Sen nasıl yapıyorsun?
Şimdi şuralara boyayacağız kırmızı renkle.
Benimki bu olsun.
Evet, kırmızı renkle etrafını karpuzumuzu.
Ben ilk önce buraya boyuyorum baba.
Olur olur Mustafa, sen de oraya boya. Bu şekilde bir önce boyayacağız.
Evet arkadaşlar. Baba, ben daha mı hızlı gidiyorum bana?
Sen daha hızlı boyuyorsun Mustafa sanki.
Ben altı, altları yapmadım.
Altına bir çizgi çizeceğiz. Evet evet, çizgi çekip kabuk kısmı olsun. Yeşile boyarız burayı da.
Baba ben, ben kabukların çekirdeklerini ben çekirdeklerini yapacağım baba.
Çok güzel olacak Mustafa, bak görürsün. Şimdi ise karpuzumuzun kabuk kısmını yeşille boyayacağız.
Tamam.
Tamam mı Mustafa'cığım? Hoppa. Kabuğunu boyuyoruz biz.
Benim Çekirdeklerim bitti.
Bitti mi?
Kapağını verir misin baba?
Veririm bir saniye, bir saniye Mustafa. Ben bir önce bir boyamasını yapayım.
Altını kırmızıya boyadım ben.
Yeşile boyamamız lazım. Karpuzun kabuğu ne renk? Yeşil değil mi? Altına yeşil kabuk yap sen de Mustafa. Ben bitireyim.
Yeşili verir misin?
Bir saniye ben bitireyim bir. Ben kabuğumu boyayayım, ondan sonra sırada sen varsın Mustafa.
Altını yeşil boyayacağımızı bilmiyordum ben.
Ama karpuzumuzun altı yeşildir ya, kabukları, karpuz kabuğu. Evet. Yeşile de boyadık. Çok da güzel oldu.
Şimdi ben, ben de.
Değil mi Mustafa? Güzel olacak bence.
Bence de.
Hadi bakalım devam edelim. Ben şimdi çekirdeklerini yapacağım. Şimdi ben çekirdeklerini yapacağım Mustafa.
Ben yaptım çekirdeklerini bak.
Sen yaptın mı?
Bak.
Oo, aferin.
Ben siyah kalem verir misin?
Siyah kalem orada Mustafa.
Ha, bu mu?
Evet. Bol çekirdekli mi olsun?
Bol olsun bol.
<laughs> Olsun mu bol?
Aha.
Bakalım nasıl olacak Mustafa? Çekirdeklerin içinde şimdi ne renge boyayacaktık? Çekirdekler ne renkti Mustafa?
Siyah.
Siyah, süpersin. Şimdi başlıyoruz.
Bak benim çekirdeklerim.
Şimdi çekirdekleri boyayacağım ben Mustafa.
Ben, ben hallettim.
Seninkiler bitti.
Evet, benim karpuzum bitti.
Evet.
Etrafında yeşile boyadım.
Yeşile boyadın, çok güzel oldu. Karpuzun kabuklarını.
Baba benim, benim oyun alanına gitmiştim ya bir kere.
Evet.
Orada dola benim odamda Şimşek McQueen resmim de var.
Aa evet evet. Şimşek McQueen resmi de vardı.
Bunu, bunu da öyle poş, poşetle sararız.
Olur, sararız.
Şimşek McQueen gibi olur. Önü böyle bantlı, bantlı olur.
Çok güzel olur Mustafa o da.
Karpuz çizimi olur.
Evet. Karpuz dilimimiz tamam oldu arkadaşlar.
Evet.
Şimdi en heyecanlı yere geliyoruz.
Ben çekirdek bak.
Şimdi bunun üstünü bantlayacağız. Altına bir kağıt koyup.
Oo.
Tamam mı Mustafa'cığım?
Tamam.
Sonra da keseceğiz.
Size bandımızı göstereyim.
Evet, bantımız burada.
Evet. Bakın böyle to
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi karpuzumuzu düzgün bir şekilde bantlayacağız.
bantlayacağım.
Oo, sese bak. Çok heyecanlı ama dikkat edelim kabarcık olmasın.
Oo, çok bantlıyor.
İnşallah olmaz dedim ama oldu biraz. Ne yapalım? O kadarcık olacaktır.
Benimkini benimkini yap yapmak istemiyorum.
Seninkini de yapacağız Mustafa.
Ben yapmıyorum.
Ona da kar bantlamamız lazım onu da.
Oo, makasımız da burada gördüğünüz gibi.
Evet. Gene bantlıyoruz. Bakalım olacak mı gene.
Baba bu birazcık bantmıyor.
Aferin bana. Mustafa'cığım alabilir miyim makası?
Al.
Makasımızı alalım. Şöyle keseceğiz.
Ne yapıyorsun orada? Kağıt atacak.
Yırtılsın. Kestik.
Oo.
Diğer taraftan da.
Baba
Evet. Harika, harika, harika.
Altını bantlamayalım.
Evet, evet. Karpuzumuzu bantlıyoruz arkadaşlar.
Ha, altını bantlamayacağız değil mi?
Tamamen bantlıyoruz. Hepsini komple karpuzumuzun şey kısmını kapatacağız.
Evet.
Karpuz olan kısmını kapatacağız Mustafa'cığım. Şimdi şöyle bir daha yapıyoruz. Kapattım. Süper. Süper, süper.
Şu yanları da temizle.
Hemen kesiyoruz. Kesiyoruz, kesiyoruz. Bunu da kestik Mustafa'cığım. Şimdi en altta biraz hava kabarcıkları oldu ama olsun, ne yapalım, o kadarcık da olacak. Altı da kapattık. Bunu da kapattık. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi karpuzumuzu kenarlarından kenarlarından şu şekilde oldu arkadaşlar karpuzumuzu.
Ben bir tane siyah Evet.
Yakından beri göstereyim ben size.
Ya benimkine de baksınlar.
Kenarlarından karpuzu. Bu da Mustafa'nınki oldu. Diğer tarafını Mustafa'nınkinden yapacağız.
Ben, ben çekirdekleri bilmediğim için, ben çekirdekleri bilmediğim için böyle bakmadım çok da.
Evet, evet, evet. Şimdi kenarlarını keseceğiz biz bu karpuzun. Size göstereceğim. Karpuzumuzun kenarlarını şöyle kesiyoruz şimdi.
Aa, çok uğraştık değil mi?
Düzgün bir şekilde keseceğiz.
Evet. Düzgün. Çekirdek. Ben çok heyecanlıyım ben.
Evet, ben de Mustafa.
Nasıl bir görüntü çıkacak acaba?
Evet, içine poşetleri koyacağız.
İşte poşetleri koyacağız.
Evet oğlum.
Nasıl koyacağız?
Şimdi bundan bir tane daha yapacağız bu karpuzdan.
Ne?
Evet.
Bunu da sen yap ne olursun.
Ben mi yapayım onu da?
Evet.
Tamam, olur. Bunu senin odana koyarız.
Oo, ama benim, ama o senin olsun. Senin adına koyalım. Benim yaptığımda, benim olan, benim karpuzumda.
Hı. Tamam, senin odana koyarız onu da.
Evet, benim.
Evet. Karpuzumuzun bir dilimini evet yaptık arkadaşlar.
Oo, böyle miydi? Tamam, bakayım.
Göster bana bakayım. Sen göster.
Ha, karpuz değil. Ay, ha,
Ha ha ha, şu tarafını göster bize.
ha, ha.
Böyle göster.
Böyle.
Şimdi arkasına da aynı şekilde yapacağız arkadaşlar.
Ee, benimki de öyle olabilir mi? Seninki.
Bakalım, olabilir tabii ki. Niye olmasın?
Aa, elime yapış.
Oho.
Böyle.
Evet arkadaşlar, Mustafa'yla iki dilim karpuzumuzu yaptık.
Benimki güzel oldu ama.
Mustafa da yaptı, ben de yaptım.
Ben çok güzel yaptım.
Evet. Şimdi bunları ne yapıyoruz biliyor musun?
Bakayım.
Evet. Onları küçük bantlarla kenarlarını tutacağız.
Ya ben
Hadi kaldır bakayım Mustafa, tutalım bantlarla. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Getir bakayım şöyle.
o çok tutarım.
Birini böyle, birini böyle. Sen bana bunu tutar mısın böyle?
Tamam, tutuyorum baba.
Aferin sana. Kenarlarını küçük küçük bantlarla.
Elimi bantlama.
<laughs> Elini bantlamayacağım. Gel bakalım.
Şöyle kapatıyoruz.
Oy.
Böyle her yerine bu şekilde kapata kapata geleceğiz. Altını boş bırakıp poşetleri doldururken tekrar sizinle beraber olacağız. Evet arkadaşlar, Mustafa'nın karpuz resmi de burada. Musti yaptı bunu. Çok da güzel oldu. Şimdi Musti ile biz su işimize devam ediyoruz, karpuzumuza. Biz böyle bir şey yaptık. Şimdi bunun içine ne yapıyoruz?
Hoş.
Poşet dolduruyoruz. Şöyle açık için, içini açılıp poşetleri dolduracağız.
Ama nasıl? Niye dolduracağız?
Üç boyutlu gibi böyle karpuz dilimi olacak. Hadi sen de koy. Yardım et bana.
Tamam.
Poşet koyalım içine. Haydi Mustafa, bir tane de sen koy. Evet, şimdi bir tane de Mustafa koydu. Panda. Evet, bu yeterli herhalde Mustafa. Değil mi?
Evet.
Karpuzumuzu üç boyutlu şekilde yaptık.
Ben de yemek yapıyorum baba.
Şimdi bunu bir güzel bantlayacağız. Deminki gibi şu şekilde. Daha sonra size göstereceğiz Mustafa'yla. Mustafa göster karpuz diliminizi.
Karpuz burada.
Hani düz göster.
Böyle.
Düzgün göster ha. Evet.
Ben böyle bununla da yatarım ben.
Yumuşacık oldu değil mi?
Evet, ben bununla yatarım diyor mu?
Ya tamam, karpuzla yatılır mı hiç?
Ha!
Ya bakın.
Gerçek karpuz. Altı.
Gerçek karpuz gibi oldu squishy'miz.
Evet.
Ee, bu Evet.
Bana sıkışım bu.
Bu çalışma güzel oldu değil mi Mustafa? Beğendin mi bunu?
Evet.
Çok güzel oldu arkadaşlar.
Kesin yatar.
Sizler de deneyebilirsiniz evde yaptığımız gibi. Biz bunu sık bakayım nasıl oluyor. Evet, çok güzel oldu Mustafa.
Yumuşacık, ben buna yatarım diyor.
Yumuşacık. Evet evet evet, çok güzel. Mustafa'cığım, biz etkinliklere devam edeceğiz değil mi? O zaman
Bunda baba bunda köpek bile oynar.
<laughs> oynar mı? O zaman biz şimdi ne diyoruz kapatırken?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, görüşürüz. Hoşça kalın. Başka güzel etkinliklerde beraber olacağız inşallah arkadaşlar. Hoşça kalın.
Evet, hoşçakalın.
Musti T V.